Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin doksan dördüncü bölümünde M Y Geometri iki kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D yamuk, A D paraleldir B C, A E eşittir E B eşittir A birim, A D eşittir D C eşittir iki A birim, C E diktir A B, D F açıortay olduğuna göre D F E açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada e, ikizkenar yamuk verilmiş ve şu iki kenarda birbirine eşit verilmiş örneğin. E, burada o zaman e, ben eğer A D C üçgenini oluşturursam bu üçgen ikizkenar üçgen olur. Yani şu çizgiyi çizeceğim burada. A C köşegenini çizdim. Gördüğünüz gibi buradaki A D C üçgeni ikizkenar üçgen ve ikizkenar üçgende tepeden inilen bu çizgi açıortaysa aynı zamanda bu diktir. Aynı zamanda burası kenarortay olmak zorunda. Şimdi bunu çizdikten sonra e, aynı zamanda şu üçgene bakıyorsunuz. Bu üçgende de A B C üçgeni oluştuğunda şu E C dikmesi gördüğünüz gibi tabanı iki eş parçaya bölüyor. Dolayısıyla herhangi bir üçgende inilen dikme tabanı iki eş parçaya bölüyorsa bu üçgen ikizkenardır. Yani burada A C uzunluğuyla buradaki B C uzunluğu da birbirine eşit olmuş oluyor. Aynı zamanda gördüğünüz gibi şurası da açıortay olmak zorunda. Şimdi buradan sonra e, harflendirme yaparsak gördüğünüz gibi ben buradaki açıya örneğin alfa dersem buradaki açı da zaten alfa oluyor. E, burada yamuk olduğu için burada paralellikten dolayı Z kuralı var. E, Z kuralına göre buradaki açının tamamı iki alfa ise şu açıda gördüğünüz gibi iki alfa oluyor. E, bu üçgende ikizkenar üçgen olduğunu söylemiştik. E, A D C üçgeni ikizkenarsa orası iki alfa ise gördüğünüz gibi buradaki A C D açısı da iki alfa olması gerekiyor. E, şekil ikizkenar yamuk olduğuna göre buradaki açının tamamıyla e, buradaki açının tamamı da aynı olması lazım. O zaman orası toplamda dört alfa ise gördüğünüz gibi burası da dört alfa olmuş oldu. E, o yüzden buradaki dik üçgende ben artık alfayı bulabilirim. E, son durumda e, E B C üçgenindeki e, iç açıları toplarsanız gördüğünüz gibi beş alfa artı doksan eşittir yüz seksen derece. E, buradan beş alfa eşittir doksan derece kalıyor. doksanı beşe bölersem alfa buradan on sekiz derece gelmiş oluyor. E zaten soruda bize D F E açısını, yani şurada gördüğünüz açıyı sorulmuş. E dolayısıyla şuradaki üçgene göre bakarsak e, alfayı yerine yazdığınızda alfa eşittir on sekiz ise e, burada e, dik üçgenden e, bunu bulabiliriz. Buradaki üçgene göre iki iç bir dıştan doksan ile on sekizin toplamı e, gördüğünüz gibi burası bize sorulan açı yüz sekiz derece gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.